Burayı modernize etmek istiyorduk biz. Ama ülkemizde maalesef bürokrasi önümüzü bazen tıkayabiliyor. Normalinde burayla alakalı girişimcisine kadar bulduğumuz bir yer varken şu anda biz oraya çivi bile çaktırmamayız duruma getirdiler bizi. Yani bunu konuşurken de üzülüyorum esasında. Belki de daha sonra bunu gerçekleştireceğiz bir şey. Bitmiş de değil. Çabalarımız, arzumuz aynı şekilde, şevkimiz aynı şekilde devam ediyor. Er veya geç buraya bir proje uygulayacağız biz. İnşallah onu gitmeden, yani şurada bir yıllık bir sözlerimiz kaldı, gitmeden inşallah bitiririz hesabı yapıyorum. Hava akımının en fazla olduğu yerlerden bir tanesidir Yoroz Fenerimiz. Yoroz aslında Trabzon'un ışığıdır yani. Her zaman ışığıdır, ışığı olmaya da devam etmektedir. Bunun gibi yerlerimizin atıl durumda kalmasını ben kabullenemiyorum. Üzülüyorum. İlçem adına üzülüyorum. İnşallah bunları biz turizme açarız. Bu gayretimizi insanlar, büyüklerimiz, samimiyetimizi ortaya görürler. Ona göre karar verirler. Biz de inşallah buradaki uygulamayı yaparız. Yapılacak çok kötü bir şey yok orada. Aslında mevcut yapıyı koruyacağız. Sadece orada daha önce vatandaşın kalması için bir ev yapılmış oraya. Yani binaya, fenere eklenmiş. Biz orayı yıkıp demiyorum, modernize edip onu daha güzel bir şekilde insanların kullanımını açmak istiyorduk. Ama maalesef müfredatı aşamadık. Aşacağız inşallah. 137 yıllık yani Fransızlar tarafından yapıldığı söyleniyor. Ama korunmuş, edilmiş, oradaki bir aile de hep ona sadık kalmış. Oradaki aile de her zaman onu korumuş soyuklar. Güzel bir tesisimiz var. Aslında Çarşıbaşı'nı ve Trabzon'u tanıtabileceğimiz, turist alabileceğimiz noktalardan bir tanesidir. Yani turizm rehberine ekleyebileceğimiz bir noktadır. Orada hakikaten güneş batımını Trabzonluların yani bir kez gelip seyretmelerini rica ediyorum. Baksınlar, ufukları açacağını, orada rahatlayacaklarını görecekler yani.
Şimdi almaya yapıyoruz. Amacımız o. Şu anda su akıyor. Şu anda.